Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Traffic Rider oynuyoruz. Keşke bunu baştan diyorsan da çekseydim. Çünkü aldığım motorlara bakın şimdi. Bu var, bu var, bu var, bu var, bu var, bu var, bir de bu var. Bunu da daha güçlendiriyorum. Bu bugünkü amacımız. 50.000 tane kupa kasmak. Nasıl mı? İzle. Böyle geliyoruz. Benim max 42-45 bin falan. Ben oraya 50 bin yapmak istiyorum. Burada viteslerimizi arttırıyoruz. Son gaz gideceğiz. Yukarıda görmüş olduğunuz kupa yeri var ya. Orayı 50 bin yapıyoruz. Ben orayı hızlandırmak için taktik yapmıyorum. Adam solunca orası 100 kupa yükseliyor. Ama güzel para vermiyor yani. 50.000 tane kupa kassak bile bize max vereceği para 2000-3000 lira. Ve ben motorumu güçlendirmek istiyorum. Görevlerimi yapacağım daha. Görevlerimi yapacağım o yüzden. Bakın böyle yapınca daha hızlı kupa geliyor mesela. Böyle adam solunca 200 puan geliyor falan. Bu arada arkadaşlar para ödeyip şey yapmak yok. Tek seferde yapacağız. Ve bu yolculukta arabaları rahatsız edeceğiz. Uğraşacağız. Sollamak var, bir makas falan atacağız ama önce ben bu arabanın hızını bir fullleyeceğim. Benim adetimdir. Her zaman oyuna başlarken fulllerim gazını bir motor ısınsın diye. Hiç öyle bir şey olmadı yok ama ben öyle istiyorum. Ha, tren yarışı yapmayı çok severim. Yavaş. Söktür. Gamepad'den oynuyorum. Bunu da zamanında 400 liraya almıştım 5 yıl önce. Of. Bu arada arkadaşlar şimdi size kendi arabamızı göstereceğim. Bizim aile arabamız da bu oyunda var. Nerede bakalım? Tam ön kaldırıyorum, önüme araç geliyor var. Oyun bunu ayarlamış. Ya siktir, böyle şey mi olur lan? Neyse bir daha hızlandırmayacağım. Adetimi yapmıyorum bu sefer. Ben ön kaldırmıyorum. Hızımı full diyeceğim de. Ön kaldırmayacağım. Çok boş alanlar, gönlüm boş alanlarda ön kaldıracağım. Şimdi kendi arabamızı bulalım bir. Yollar bekleyeceğiz. Şuralarda olabilir mi olamaz. Yok Bellingham Belliyu. Neyse arkadaşlar like sonunda yapacağız. Bundan sonrakini de yapacağım, tamam mı? Yapmazsam size benden Mini Cooper hediye, hadi bakayım. Kanka ya yağmurlu hava olmaz, yağmurlu hava olmaz. Bana açık hava lazım. Şu arabayı çarpayım da oyun bitsin.
Ben yağmurlu havada yapamam. Ah tamam. Tın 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 tın. Bak şimdi nasıl bağırtıyorum, iyi izleyin. Abi bizim araba. Ama geçmem lazım, size çünkü bir şey göstereceğim. Bak vitesi fazla şey yapınca bizim araba dur. Ben vitesimi fullüyorum ama zor kalkıyor o zaman. Bir şey olmaz zaten motor hızlı. 90 bin oyun parasını aldım. Hoppa yanına geldim. Kia Ceed ne yapıyorsun lan, bizim arabamız. Bizim araba beyaz renkli de. Ne yapıyorsun lan direkt? Bizim araba kaçta gidiyormuş? 70. Sen de. Böyle yapınca bak sollama seviyorum. Çünkü ben gerçek solladım. Çünkü bilmiyorum. Çünkü ikisi de 6 700. Siktir. Mini Cooper mı vereceğim lan ben herkese? Aban lan gazı. Aban lan. Abi Mete dur lan, bunu biraz rahat hissedeyim. Gel lan buraya. Birazcık daha farklı motorlarımla gezeceğim. Hep bununla gezmeyeceğim. Size bütün motorlarımı tanıtacağım. Bunu zaten tanıdınız arkadaşlar. Bu zaten artık öğrendiniz. Şimdi size diğer motorlarımı gösteriyorum. Arkadaşlar scooter'ım. Her yerinde bir şeyler var. Bu zaten herkeste var. O yüzden göstermeyeceğim. Bu da herkeste vardır büyük ihtimalle ama ben yine de göstereceğim. Evet arkadaşlar şöyle bir motor. Zar zor kalkıyor. Bunda şey yok. Bir vites arttırma falan. Çünkü scooter ya otomatik. Kendi kendine gidiyor. Bunda bir ön kaldırma deneyeceğim. Büyük ihtimalle ben motorumu güçlendirmişim. Yoksa bu kadar hızlı gitmez. Hadi ön kaldırma. Of çok havalı. Oğlum bu çok aklıma yavaş geliyor lan. Yavaş geliyor ama hala kaza yaparım. Tamam bunu da öğrendiniz işte. Öğrendiniz say bunu da. Reklam. Tamamdır. Yer arabada. Benim eskiden bu da vardı da. Aa dur. Bak bu da güzel araçtır. Ben bunu zamanda az gezmedim. Daha dün sürdüm ben. Bu arkadaşlar böyle şey manuel vitesi. Bir dakika bunun vitesi. Şey bir dakika. Bir dakika, bir dakika. Vitesi otoya. Oto yapalım vitesi. Oğlum böyle bir şey vardı ve benim haberim yok muydu lan? Ben manuel sevmiyorum. Kendi kendine vites atıyor.
Gözüm niye böyle oluyor? Gözüm ara ara böyle çarpıyor. Of of of. Max top speed'ini gösterelim. Top speed'i ne kadarmış? Oğlum gidiyor lan. Lan. Oğlum kaç basıyor? 151 basan güzel bir makine. Makine. Çok güzel. Almanızı öneririm. Kaç para bilmiyorum. Bir de bu var. Bu bana kuzenim önermişti. Şuna da bir bakalım. Of. Bu arkadaşlar en sevdiğim motorlardan biri. Ya da çünkü dede abi yani çok güzel bir motora benziyor ama çok yavaş. Ben bunları yükselteceğim abi bizim araba. Ben bunu yükselteceğime gider başka motor alırım. Ve bakalım top speed'i ne kadar. Şu anda 120 ile gidiyor. Şurada top speed'i gözüküyor arkadaşlar. Sağ üst köşede. 151. 160 görür mü lan bu? 160. Abi bizim araba ya. Bak çalışmıyorum bak. Bunu da görmüş oldunuz. Ha, bunu öylesine almıştım ya. Bir kız motorum olsun istiyordum ama param yetmiyordu. Ben de bunu idareten kalmıştım. Oradan bu otomatik geliyor. Buraya koyuyorum vites attırmak. Of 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 of, efsaneydi. Allah. Bir de buradan kontrol. Farklı bir direksiyon da var ama bizim araba. Top speed'ine bakıyoruz. 182. Bunu da görmüş oldunuz arkadaşlar. Bunu da bir ön kaldırmadan yapalım. Yaptık. Ben şeyi çok seviyorum. Ön kaldırma bittikten sonra bir anda böyle öne doğru düşüyor ya. Çok eğlenceli o kısmı. Bu arabamda görmüş oldunuz arkadaşlar. Şimdi bundan sonra büyük ihtimal bunu da gördünüz. Şimdi benim gözleme geldik. Gözleme. Aa sevgilim. Buna hemen bakıyoruz. Bu benim en sevdiğim motorum. Bir kere duruşu çok güzel, direksiyonu falan. Ama beyaz motor daha güzel ya. Yavaş yani. Top speed'ine bakalım, 170. Oğlum bu kadar hızlı mıydı? Lan yavaş lan, öleceğim lan. Oğlum ne oluyor buna? Bu arkadaşlar beyaz motorumun top speed'i max 223. Allah bize daha iyilerini nasip etsin. Çünkü görevlerimi yapacağım. Oğlum çok güzel ya, tam uzun yol motoru. Bunların korna çalınca ya sağa ya sola geçiyor. Oğlum bak, motor o kadar güzel ki bununla hemen kaza yapmadık, gördün mü? <laughs> Nazar değdi.
Kimler belini kütletebiliyor? Ben kütletebiliyorum. Nasıl oynandığını da öğreteyim. Buradan sağ sol yapıyorsunuz. X tuşu gitme, A tuşu durma. Ki çoğu kişi PlayStation kolundan oynayacak. Hiç kimse bunu almaz. Bu kere motorun duruşunu adam korku salıyor. Ama bu daha güzel. Bundan sonra almak istediğim motor da bu. Ondan sonraki almak istediğim motor ahanda bu. Benim aslında en istediğim motor ahanda bu. Ama çok pahalı. Şu da en pahalı arabamız. 320 tork. Arkadaşlar görmüş oldunuz yani. Bir de şurada bedava para veriyor. Her dakika bana para pasif gelir. Arkadaş kütlemiyor. Benim belim bugün rahatsız arkadaşlar, kütlemiyor anlamadım. Ama ben var ya uyanır uyanmaz bir kütlettim şurada arkam döneyim derken. 3 defa kütletti diye bir kütledi. Ondan bir herhalde kütlemiyor. Gerçekten böyle iyi geliyor arkadaşlar. Mesela ben barfix'e asıldığım zaman benim böyle kopacak gibi oluyordu. Kütlettikten sonra gidiyor. O şey. Artık şu motorumu güçlendirmek istiyorum. Nerede o motor? Çünkü görevlerimi yapacağım. Son 5000 para almamız gerekiyor. Nereden alabiliriz o kadar parayı? Bundan yapalım ya. Güzel. Bas oğlum. Bas oğlum. Ben diğer hız motorumla yapacağım ya. Çünkü onu hiç otomatik vites kullanmadım. Ama bir otomatik vites kullanmak istiyorum. Burada değil. Süreli olanda. Ya ben nereye basıyorum ya? Heh, bu. Tamam, süreli açtım. Ya da bekle bekle istemiyorum. Fark ettiyseniz sol el kendi kendine vites atıyor. Keşke bir tren çıksa da bir hız yapsak. Evet arkadaşlar, dediğim gibi 50.000 kupayı şimdi gel yapacağım Allah'ın izniyle. Böyle geziyorum normal. Motoblokçular gibi. Ne yapıyorsun lan köpek?
Oğlum o Volkswagen oyunundan çekilmedi ya. Ben şimdi ona ne yapacağım ya? Bu sanki manuelde daha hızlı gidiyordu ya. Daha hızlı başlıyordu. Allah! Çekilsene lan kenara ha. Heh, bak kaçtı. Sen kimden kaçıyorsun lan? Seni rahat bırakmayacağım lan sana sen. Arkadaşlar şu an ben hızlı gitmediğim için, yüzün üstüne gitmediğim için kupa hızlı artmıyor. Şimdi yüzün üstüne gidiyorum ya bakın. Nasıl hızlı artıyor. Aa bizim araba. Dur lan bizim araba için kupa. Boş ver. Tamam ama zaten sonra da buluyoruz yani ne olacak şu kupayı bir kasalım. Kupayı var ya düşünsenize lan 50 bin yapıyormuşuz. İşte böyle zikzaklar. Yapamıyoruz neden? Çünkü süreli oyuna girdik. Ha, süre bitti. Süre bitti. Aman ne koyacağım bu reklamlarında ya. Oyun başında durunca kütletmek geliyor. Vallahi hasta oldum. Dün balomuz vardı. Mezuniyet olduk. Şükür siktiğimin okulda. Hocam siz yanlış anladınız ya. Bu videoyu izlerseniz hani sevdiğimin okulu, o yüzden hani küfürlü halinden ya işte hani siktiğim sevdiğim sevgilim hani okulu sevdiğim ya. Benim saçımı da kestirmek lazım da ben çok seviyorum böyle. Şöyle yapınca tam saçım dağınık olacak. Oh. Sabah 5'te kalkıp işe mi gidiyorsun? Patron işe kaldın diye billurunu kesiyor. Şimdi o zaman sonsuz süreli oyunda 50.000 kupa yapma zamanı. Allah bismillah. Ben böyle bir kuru iftira görmedim. Bu oynamadı. Bu oynamadı. Bunun şarjı azalır da neyse. Hızlı görmüyor mu hızlı? Neden ben? Zaten görevlerin İşte bir kişi zamanında ulaş. Solla adamları falan. Böyle sollarım. Burada boş yok. Allah! Range Rover. Oğlum çalışmıyor, tuşlar çalışmıyor. Kendine gel lan it. Bak takılı kalıyor gene. Canım ben böyle 50.000 kupa yapmam imkansız. Yani benim şöyle boş yollarda olmam lazım yani. Oha lan yol boş. Dur lan ben yolun boşalmasını bekliyorum. Yol boşalsın ön kaldırayım. Bas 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 bas. Stop stop stop. Böyle böyle gidiyoruz işte. Evet arkadaşlar, bugün motovlog çekiyorum. Video 16 ya sikerim kap.